Kadim şehir İstanbul'un Anadolu'ya açılan kapısı Pendik. Hava, kara, deniz, demiryolu ve metroyla beş farklı ulaşım alternatifinin kesiştiği İstanbul'un tek ilçesi. Tersanesi, ağır sanayi tesisleri, marka kuruluşları, ulaşım ve konaklama olanakları, gastronomisi, turistik yerleri ve devasa ekonomik potansiyeliyle yıldızı parlayan Pendik. iki bin on dokuz yılında Pendikli hemşehrilerimizin desteğiyle devraldığımız hizmet bayrağını daha ileriye taşımak için binlerce projeye birlikte imza attık. Göreve geldiğimiz günden bugüne doksan dört ruhunu benimseyen kadrolarımızla şehrimizde hizmet etmeye devam ediyor, başarılı işlere hep birlikte imza atıyoruz. Pendik Belediyesi Ana Hizmet Binası, Kaynarca Yeni Nesil Yaşam Merkezi, üç Kültür ve Semt Merkezi, beş Spor Kompleksi, Mesleki Yetkinlik ve İstihdam Merkezi, elli Açık Spor Sahası, yirmi beş Yeni Okul, on Kütüphane, on dört Sağlık Tesisi, elli Yeni Park, Masal Parkı, Gençlik Kampı, altı Sosyal Tesis, iki Kapalı Semt Pazarı, Millet Bahçesi, Pendik Korusu, yüz elli bin metrekare yeşil koridor, bir milyon beş yüz bin metrekare yeşil alan, üç metro meydanı, kompost üretim tesisi, S R F üretim tesisi, doksan bin ton ambalaj atığı geri dönüşümü, yüz yetmiş iki milyon T L geri dönüşüm geliri, üç yüz seksen yedi bin veteriner hizmeti, Orta ve Dumlupınar mahalleleri birinci etap kentsel dönüşüm yatırımı, Harmandere konutları ikinci etap, elli dört imar uygulaması, yüz seksen sekiz yol projesi, yedi yüz otuz dokuz bin ton asfalt, elli sekiz kilometre yeni yol, yirmi sekiz kilometre yol genişletme, on üç trafik sirkülasyon çalışması, on dört yol düzenleme ve yenileme, on dokuz dekoratif aydınlatma, kırk altı kilometre bisiklet yolu, on dört yeni otopark, sekiz yüz iki spor etkinliği, başarılı sporculara ödül, amatör spor kulüplerine destek, doğa yürüyüşleri, bisiklet yarışları, scooter, paten, kaykay yarışları, dört bin altı yüz seksen sekiz kültür sanat etkinliği, üç yüz on altı kurs programı, sekiz bin AÇEM öğrencisi, üç bilim merkezi, üç soru çözüm merkezi, Pendik kahve festivalleri, geleneksel el sanatları festivalleri, kitap fuarları, iki milyar yedi yüz elli milyon T L sosyal destek, engelli engelsiz istihdam fuarları, yirmi bin yüz elli üç Pendikli üniversiteliye iki yüz on yedi milyon beş yüz bin T L destek, yüz kırk üç bin ilkokul, ortaokul ve lise öğrencisine termos, her gün bin beş yüz kişiye sıcak yemek, hayır çarşısıyla altı bin altı yüz seksen üç aileye destek. Ramazan'da yüz kırk dört bin gıda kolisi desteği, bin iki yüz kırk yetim ve öksüz çocuğa eğitim, altmış altı bin engelli ve hasta transferi, kırk bir bin saat evde refakat hizmeti, yirmi sekiz bin saat aile danışmanlığı ve diyetisyen hizmeti, yedi bin adet medikal malzeme desteği, otuz beş bin adet hoş geldin bebek paketi, P E A K'la Türkiye'nin ilk afat akreditasyonlu belediyesi, elli bir noktada ücretsiz Wi-Fi hizmeti, on akıllı şehir uygulaması. altı yıl boyunca gece gündüz Pendik için çalıştık.
Bütçemizin yüzde kırk beşini yatırıma ayırdık. on beş milyar beş yüz milyon T L yatırım yaptık. Bu şehirde yatırım var, hizmet var, mutluluk var. Yani ne varsa Pendik'te var.
Ahmet Cin kardeşimiz çalışmalarıyla, yürüttüğü projelerle doksan dört ruhunu halen devam ettiriyor.
Ne varsa Pendik'te var.